Nerede lan o vatan haini? Nerede oğlum? Yeter lan. Ne çektik oğlum senden? Gergin görünüşlü adamı bitmez. Şey bitmez. Yeter lan. Nerede oğlum? Aha gel lan buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya gel. Hayırdır birader? Hayırdır, sen niye gerginsin? Ha? Nereye gittim lan ben, dur. Hayırdır, sen niye gerginsin? Ha? Söyle. Hayırdır birader, niye bak?
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Gel bakayım sen buraya. Amansız bilmem ne isminde bir katil arıyorum. Sen bu ısrarla uyuyor. Gel lan buraya. Sen hayırdır bir de bana kılıç mı çekiyorsun lan? Kılıç tabii ki para. Para bir dakika. Yo, para için. Gel lan buraya. Kelleni alacağım. Oğlum <gasps> bana kılıç mı çekiyorsun lan sen? Gel lan buraya. Hayır oğlum. Hayırdır onun. <gasps> Baba bak, bebeğe bak. Yat lan aşağı. Aa. Yat ulan aşağı. Oğlum bak ben Kuzey Tekinoğlu'yum lan. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
One hour later.
Yat ulan aşağı. Yat ulan aşağı.
Two hours later.
Neyse gidiyorum ben.